Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın. Günler doğmasın ne çıkar. Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındı. Dağlardan çöllere düşürdüğün gün gölgende sığındı. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı barışın güvercini savaşın kartalı, Yüksek yerlerde açan çiçeğim senin altında doğdum senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünden yer beğen, nereye dikilmek istersen, söyle seni oraya dikeyim.''